Allah Allah. Niye herkes bize bakıyor ya? O kadar gözlük taktık. Tanıdılar mı yoksa?
Sana bakıyorlardır Sadi. Benim gözlük bayağı büyük, beni tanıyamazlar.
Tabii kardeşim, kadın Türkiye güzeli. Bu güneş gözlükle sıvanır mı?
Bana mı dedin?
Şey diyorum ya. Hani ben sana arabana gerek yok dedim ya. Sen de şoförüne izin vermiştin.
Evet.
Yani ben ona değişiklik olsun diye söyledim ama bence senin arabana da binebiliriz yani. Tanınmayacaksak tabii.
Ama sen seviyordun otobüsleri. Halkınla yakın oluyordun ya.
Ya ben gene tek binerim de. Halk henüz sana hazır değil Zeynep. Teyzelere bak ya. Onlar bile yiyecekmiş gibi bakıyor.
Onlar bana mı bakıyorlar? Yani sen hep biniyorsun ya, tanıdılar sana bakıyorlar diye ben.
Yani. Tabii o da olabilir. Yağlama kusuruna bakmıyorsun değil mi? Benim telefonumdan mesaj atmış sana. Yarı amatör menajer de kendisi. Öyle heves etmiş işte.
Ya benim menajerlerimi annem seçiyor Sadi. Ben ne desem boş şimdi.
Sen bir şey deme zaten ya. Yalnız bak, halamdır diye söylemiyorum. Başarımın önemli bir kısmını ona borçluyum.
Hangi başarının?
Filmde oynuyorum ya ben.
Ha evet.
Gümrük memurluğundan zirveye giden yolu o aydınlattı aslına bakarsın.
Çok iyiymiş.
Gerek müdahaleleriyle, gerek müdahalesizlikleriyle adeta bir direksiyon oldu. Sürdü beni kadın ya.
Canım benim ya.
Tabii tabii. Böyle menajer az bulunur Zeynep, sıfırdan zirveye. Senin menajerin ne yapmış ya Allah aşkına, sen onu söyle bana.
Yani beni tezgahta keşfetti. Güzellik yarışmasına soktu. Kazanınca da modellik yaptırdı. Bu diziye baş kadın diye soktu. İki filmde küçük bir rol buldu. Biri yazılı basında, biri tüm Türkiye'de reklam ayarladı.
Sen de onu kovdun.
Yani sahne sayısında anlaşamadık. Ama senin halan da bayağı iyiymiş. Ben bahsedeyim anneme.
Yok ya, olur mu? Boş ver ya. Ben öylesine söyledim. Yarı amatör sonuçta.
Peki.
Teyze önüne dönsene ya.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar.